Merhaba sayın seyirciler. Geçenlerde Ali Ağaoğlu ile yapılan röportajı hepimiz izlemiştik. Ve biz de bunun üzerine Ali Hammaloğlu denen bir vatandaşımızı bulduk. Bir tarafta Ali Ağaoğlu, bir tarafta ise Ali Hammaloğlu. Evet Ali Bey, merhaba. Merhabalar efendim. Ali Bey, geçenlerde Ali Ağaoğlu'nun röportajını izlemişsinizdir. Evet, izledim ve buradan kendisine sevgilerimi ediyorum. Peki Ali Bey, biz de Ali Ağaoğlu'na sorulan soruları size soracağız. Yatınız var mı? Arabanız var mı? Kredi kartınız var mı? Ve şu an cebinizde ne kadar para var? Vallahi abi, benim kendime yaptığım bir yatım var. Aldım iki tane traktör tekerleğini, üstüne bir tahta çaktım. Her yaz gidiyorum köyde kurbağalarla birlikte güneşleniyor. <laughs> Peki ya araba? Vallahi hiç sorma abi. Bir bisikletim var. Onu da 200 TL limiti olan kartımla aldım. Daha taksitini ödeyemeden tekerleği patladı. 3 gündür bisikletsiz geziyorum. <laughs> Çok komiksiniz Ali Bey. Yani kredi kartınız yok. Vallahi abi, geçen gün banka aradı. Dedi sizi takibe aldık. O gündür bugündür bu dededen kalma kılıçla geziyor. Hala gelen giden yok. Anladım. Peki çek kullanıyor musunuz Ali Bey? Evet, bir ara Eminönü'nde çekçekçilik yaptım. Hayır, onu demiyorum. Para kağıdı gibi bir şey. Vallahi abi, bende para kağıdı olarak şu var. Ha, bu cep yırtıktır. Aha. Bakın. Bakkal 15, manav 25, kasap 250 gram kıyma, fırın da artık bize ekmek vermiyor. Bizimkiler de somun pehlivanı gibi. Yedikçe yiyorlar, yedikçe yiyorlar. Fırın artık borcu kesti. O zaman cebinizdeki parayı sormayalım. Hiç yoktur Ali Bey. Dert ettiğin şeye bak abi. Parayla saadet olmaz. İnsanoğlu yeter.